Tam para kazanılacak zaman. Bakın bu aralar tam para kazanılacak zaman. Tam böyle iş kurmalık zaman. İş kurmaktan kastım ne? İşte borsaysa borsa. Gerçek bir yeteneğin varsa git şimdi iş kur. Çünkü bu aralarda iş kurarsan piyasa birazcık düzelince çok para kazanacaksın. Bakın şimdi bana diyorlar ki ya sen bedavadan toplamışsın kardeşim. 2 liradan almışsın gelmiş şimdi 40-50 liraya. E tamam. O zamandaki çarpanlarla şimdiki çarpanlar aynı zaten. Hatta şimdi daha bile ucuz. Şu anda bedava. Bedavayken şimdi alma zamanı. Alıyor musun? Almıyorsun. Bak şu anda 30 lira. Tamam mı? Şu anda 30 lira. 5 yıl sonra 150 lira olacak. Zaten 20-25 lirada temettü dağıtacak. 30 liradan T150'ye çıkacak. 20-25 lirada temettü dağıtacak. Şimdi sen bana diyorsun ki abi 30'dan 29'a düşer mi? 150 liraya çıkacak diyorum sana. 29 ise 29'dan da al. Abi 28 olursa 28'den de al. Hocam 35 oldu. 35'ten de al. Zaten en iyi strateji neydi? O zamanlama videosunu izleyin. İzlemediyseniz linkini koyacağım. Bir daha izleyin. Not tutun. Bu videoyu da not tutun. En iyi strateji neydi zaten? Al. Bu ay da al. Önümüzdeki ay da al. Sonra da al. Sonra da al. 150 liraya çıkacak diyorum. Şu anda 30 lira. 29'a düşsene, 28'e düşsene. Elin ayağının titremesini gerektirecek bir şey yok. Bugün de alırsın. Önümüzdeki ayda al. Sonraki ayda al. Toplamaya devam et. Başla bir yerden başla. Ne alayım? Ne alayım sorusunu sorduğuna göre ben şunu anlıyorum. Demek ki sen ne alacağını bilmiyorsun. Yani bilgi seviyen birazcık az. Bilgi seviyesinin antidotu ne? Panzehiri ne? Bilgi seviyesinin azsa bunun panzehiri ne? Çeşitlendirmek. O zaman çeşitlendireceksin. Ne alayım? Burada bir tane mobilyacı var. Git mobilyacı al. Burada bir tane demir çelik var. Git demir çelik al. Burada bir tane otomotivle alakalı bir şey var. Git onu al. Artık araba üreten bir şey mi alırsın? Lastik üreten bir şey mi alırsın? Güzel. Al. Burada bir tane tekstil var. Git tekstille alakalı bir şey al. Bunları böyle birleştir, bir holding kur. Yani illa tek bir iş kurmana gerek yok. Bir holding kur tam bilmiyorsan. Onu da mı yapmak istemiyorsun? Tamam. Bir tane genel müdür ata. Yatırım fonları videosunu izle mesela. Senin adına o alıversin. Ama bir şey al. Enflasyon döneminde sen elinde para tutarsan risk videosunu izle. İzlemediysen git dön risk videosunu izle. Not al orada risk videosunda ne öğrendiysen. Bir şey alman lazım. Bir şey almıyorsan çok büyük risk altındasın. Bak bugün elinde 100 liran var. 100 tane elma alabiliyorsun. %50'de enflasyon olacağı belli mi seneye? Evet. Seneye kaç tane elma alırsın %50 enflasyon varken? 66.6 tane elma alırsın. Nereye gitti oradaki 33.3 tane elma? Nereye gitti 33 tane elma? Vergi olarak ödedim, bir şey ödedim, buharlaştı. Almazsan buharlaşacak. Al işte, ben sana diyorum ki bak şu anda almak için de iyi zaman, iş kurmak için iyi zamanlar bunlar. Bir daha bulamayacaksın böyle fiyatlara. Bir daha sen o şirketi 30 liraya beklersin, bulursun. 3 yıl sonra diyeceksin ki sen, abi o zaman 30 liraya almışsın sen.
Tamam işte ben de onu diyorum sana. Şimdi ucuz diyorum. Şimdi almazsan yarın 150 lira olacak diyor. 6 ay sonra değil ama 3 ay sonra değil. Öyle yatırım olmaz. Yani 3 ay sonra ev satacağım diye ev alan var mı aranızda? Yok. Yatırım dediğin nedir? 3 yıl, 5 yıl, 10 yıllık yaparsın yatırımı. Şimdi de yatırım yapmak için çok uygun şartlar oluştu. Öbür türlü yarın 40'tan alacaksın. Bir sonraki gün 70'ten alacaksın. Bir sonraki gün 100'den. Ondan sonra bir bakacaksın, 150 olmuş. Sonra da bana diyeceksin ki abi 150 olmuş, 150'den alınır mı? Ben sana o zaman da diyeceğim ki evet 150'den de al kardeşim. Çünkü o zaman da 600'e gidecek o. Sen ne kadar bekleyebiliyorsun? Sen onu söyle bana. Ha, o 150'den 120'ye düşmez mi? Düşer. Düşecek tabii ki. Gelecek grafiğini çizin. Bir önceki videoyu izleyin mesela. Borsa düşerken hile yapın diye bir video. İzleyin onu. Düşecek mesela. Çizin gelecek grafiğini. Bugün 30 lira mı? Tamam başla. 40. Düşür ondan sonra. 35. Arttır. 50. Düşür. 40. Arttır. 65. Fark etmez. Böyle indir çık, indir çıkar, indir çıkar. 5 yıl sonra 150 lira o kağıt. Ama şimdi almıyorsun. Önümüzdeki ay almıyorsun. Sonraki yıl almıyorsun. Sen hiç almıyorsun ki. Ben de sana diyorum ki tam tersini al. Bugün de al. 30 liradan al. Yarın 33 olursa 33'ten al. 27 olursa 27'den al. Fark etmez. Almaya devam edeceksin. Şey videosu vardı. Borsa risksizdir videosu vardı. Onu izleyin mesela. En iyi strateji ne? Her ay al, her ay al. Sürekli al. Kamu görevlisi misin? Ayın 15'i geldiği zaman başla almaya. Bu ay 15'i geldiği zaman 10 gün sonra işte ayın 15'i. Hemen git maaşınla al. Önümüzdeki ay, önümüzdeki ayda al. Ondan sonraki ay, ondan sonraki ayda al. Bak şu fiyat bu fiyat demiyorum. O zaman da alacaksın. O zaman da alacaksın. Zaten uzun vadede her ay her ay alıyorsan hangi fiyattan aldığının gene önemi yok 5 yıl 10 yıl sonra. Sürekli alacaksın. Almaya devam edeceksin. En güzel, hiçbir şey bilmiyorsan çeşitlendir. Almaya devam et. Her ay almaya devam et. Kafanda rahat. Maaşın yattığı gibi hemen hemen almaya başla. Geri kalan parayla yaşa. Bakın bir daha söylüyorum. Bugün 30 lira. 5 yıl sonra 150 olacak. Şu anda 29'a düşse ne yazar? 32'ye çıksa ne yazar? Zaten 5 yıla da bu 20-30 lira temettü dağıtmış olacak. Öyle hesaplanmaz. Ama zaten yatırdığın parayı oradan çıkartacaksın. Daha iyi bir opsiyonun var mı? Ben sana diyorum ki 30'dan 150'ye çıkacak. Daha iyi bildiğin bir yatırım aracı varsa sen git oraya yatır. İşte sen mesela bir ev mi biliyorsun? 30'dan 50'ye çıkacak, 100'e çıkacak. Belki oraya yatırman daha iyidir. Ama bir şey yatırman lazım. Hiçbir şey bilmiyorsan tuvalet kağıdı al, depola. Çünkü enflasyon ortamında bir şey almazsan zarardasın. Bugün 100 tane tuvalet kağıdı alırsın. Bir yıl sonra %50 enflasyon varken 66 tane tuvalet kağıdı alırsın. Uçtu işte, buharlaştı, gitti.
O yüzden ne alırsan al. Benim tecrübemde diyor ki bu aralar iş kurmak için, şirket satın almak için iyi zamanlar. Abi ben şirket satın almak istemiyorum. Tamam, sen de Eurobond alıver. Gayrimenkul al. Bildiğin bir şey al. Ama al, yeter ki yatırım yap. Çünkü şimdi yatırım yapmazsan 5 yıl sonra döneceksin, gene aynı şeyi söyleyeceksin. Diyeceksin ki ucuzdan almış millet o zaman vakti zamanında. Şimdi de öyle. Şimdi de ucuz işte. Al. Topla. Ne varsa topla. 30'dan 25'e düşerse zaten el arabasıyla al. 23'e düşerse kamyonla çek. Kamyonla al. Ne al yani artık. Kenardan böyle izleyip para kazananları izleme. Al artık, bir şeyleri al. Gücün yettiğince al. Şu anda çeşme şarıl şarıl akıyor. Elinde bardak varsa bardağı doldurmaya çalış. Elinde kova varsa kovayı. Becerebiliyorsan su tankeriyle. Yeter ki doldurmaya başla. Çünkü 5 yıl sonra işler başka noktaya gidecek. 5 yıl sonra dönüp bakacaksın, diyeceksin ki ya bedavadan almış millet. 2023 yılında bedavadan almış. Ben bunu 2019'da da diyordum. Alın diyordum çevreme. 2018'de de diyordum. 2019'da da diyordum çevreme. Sözüme güvenenlere. Diyordum ki alın arkadaşlar, bakın şu anda alın. Toplayın, ne var ne yok. 2020 oldu. Pandemi geldi. Diyordum ki çevreme arkadaşlar bakın şu an alın, ne var ne yok toplayın. Şimdi de aynı şey. Toplayın diyorum ya. Ne var ne yok toplayın. Tam para kazanma zamanı diyorum. Ama kim kazanmayacak parayı? 3 ay sonra ne olur? 1 ay sonra ne olur? Bunlar para kazanmayacak. Aşağıdan çizgi çekeyim, yukarıdan çizgi çekeyim. O ona alttan kesti mi satın alayım, bu bunu üstten kes. Bunlar para kazanamayacak. Ama iş kurma mantığı kafasında olanlar bilmese bile para kazanacak. Bakın yeter ki kafa yapısı doğru olsun. Hisse seçmeyi bilmiyorum. Tamam, çeşitlendirir verirsin. Olur. Sektör seçmeyi bilmiyorum. Çeşitlendirir verirsin. Olur. Hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, onun da çözümü var. Genel müdür senin adını alır. Yatırım fonları var. Var yani, çözüm var. Sen para kazanmak istiyor musun, istemiyor musun? Sen kumar mı oynamak istiyorsun, para mı kazanmak istiyorsun? Bir de buna karar ver. 3 ay 5 ay sağ vaden, o zaman kumar, o zaman başka bir şey yap. Yazı tura oyna o zaman. Daha iyi. Ama ben bekleyeceğim, ben iş kurmaya çalışıyorum diyorsan o zaman şu anlar çok iyi zamanlar. Bu video burada duracak. Tamam mı? Ben size diyeceğim ki 5 Mayıs tarihinde şöyle bir video atmışım ben. Hadi bir izleyelim bakalım diyeceğim. Bu videoyu referans alacağım. Bakın diyeceğim o zaman ne demişim. 3 yıl 5 yıl sonra da aynı şeyi bir daha söyleyeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar, dostlar, yatırımcılar alın. Bu ayda alın, önümüzdeki ayda alın, ondan sonraki ayda alın, almaya devam edin, sürekli alın. Sen yeter ki almaya niyetlen. Sen yeter ki doğru yola gidecek trene atla. Hangi vagona bineyim? Hangi vagona binersen bin. Ha, öndeki vagon birazcık daha erken varacak o hedefe. Tamam. En arkadakine binsen ne yazar? Ortadakine binsen ne yazar? Sen %3 az kazanıver. Hiçbir şey olmaz. Bugün 30 lira. Senin şirketin 140 liraya gitsin. Sen bilmiyorsun. Hadi 100 liraya gitsin. Çok biliyorsan da 150 liraya gidecek şirket. Tamam. Almayacağım mı yani? Ben 150 kazanamayacağım diye almayacağım mı yani? Almamak daha mı mantıklı geliyor yani? Al.
Onu da al, onu da al, bunu da al. Ben hikayemi anlattım biliyorsunuz. Orada kaybedeceğim 50 lira 100 lira kaybetmeyeyim diye elim ayağıma dolaşıyordu. Şimdi diyorum ki o bir hataydı. Keşke o zaman da alsaymışım. Tamam az biliyordum, az kazanayım olsun. Oluversin, öyle olsun. Gidin şirket yönetimini beğendiğiniz araştırın. Yönetimini beğendiğiniz, ya bu şirket ileride herhalde iş yapar diyeceğiniz şirketleri alın, toplayın. Bir de fiyatına bakın. Acaba fiyatı Allahu Ekber dağlarına çıkmış mı çıkmamış mı? Bunu da nereden anlayacaksın? Azıcık dersini çalış. Azıcık temel analiz öğren. Azıcık şirket nasıl değerlenir öğren. Azıcık ileride ne kadar kar elde edilir, nasıl hesaplanır bunlar öğren. O kadar, o kadar para kazanmaktan bahsediyorum. 5 yıl sonra gelecekler sana soracaklar. Diyecekler ki ya sen bu şirketi nasıl seçtin ya? Nereden buldun? Bedavaya almışsın ya diyecekler. Bedavaya almışsın diyecekler. Sen de döneceksin diyeceksin ki ya o kadar korkmana gerek yok. Al bundan da al, şundan da al, bundan da al. O zaman da aynı şeyleri sen söylüyor olacaksın. Bakın ben 2023 Mayıs ayından söylüyorum size. Ayın 7'si bugün. Bundan 5 yıl sonra da aynı kurallar geçerli olacak. Değişmeyecek yani. Her zaman para yatırım yapmayandan yatırım yapana doğru kayar. Hele hele enflasyon ortamında daha çok daha çok kayar. Enflasyonla alakalı bir video çekeceğim ben. Orada bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Biraz acıtacak ama asıl böyle enflasyon ortamlarında zenginler yaratılır. Zenginler zenginleşir. Boğa piyasasında %3, %5 kazanırsınız. %10 kazanırsınız. Asıl para ayı piyasasındayken kazanılır. Asıl para işler kötü gidiyorken kazanılır. Çünkü ucuza bedavaya toplarsın. Bedavaya. 150 lira olacak malı 30 liradan 30 liradan toplarsın. Hadi sen 35'ten topla. 40'tan topla. Hadi sen 150'ye gidecek olanı bulama da 140'a gidecek olanı al. Çeşitlendireceksin ya, çok da fark etmiyor zaten. Al, ondan da al, bundan da al, şundan da al. Çeşitlendir. Ha, ama biliyorsan sen bir tane sektör iyi gidecek, o zaman ondan daha çok al. O zaman az çeşitlendir. Çok iyi biliyorsan mesela o sektörün çok gideceğini, o zaman sadece o sektörden bile alabilirsin. Bilgi seviyen ne kadar azsa o kadar çok çeşitlendireceksin. Ama gidip de yani BIST 100'ü alma. 100 tane de alınmaz. Azıcık ele. Hiçbir şey bilmiyorsan ya bunun patronu benim hoşuma gitmedi deyip elersin. Yani işin özü yatırımcı dostlar alın. Bakın şu an almak için iyi zamanlar, uygun zamanlar. Hiçbir şey bilmesen bile bilgisizliğinin bedelini çok az ödeyeceğin zamanlar. Hele hele az buçuk çeşitlendirmeyi, az buçuk ya bunun patronu benim gözüm tutmadı demeyi biliyorsanız o zaman çok para kazanacak zamanlar bunlar. Bugün senin aldığın o 30-40 liralık mal zaten sana 20-30 lira verecek temettü 5 yılda. Eğer şu anda içinizde korku varsa bir önceki videoda hani gelecek grafiği çizin demiştim. Çiz böyle gelecek grafiğini 150'ye 200'e. Ondan sonra bak bakalım nerede ne alman gerektiğine karar ver. 32'ye çıktı abi ne yapayım?
O al. 35'e çıktı hocam, ne yapayım? Al. 29'a düştü. Tamam, daha iyi, daha çok al. Genel strateji bu. Alacaksın, sürekli alacaksın, toplayacaksın. Bundan da al, ondan da al, şundan da al. Tuvalet kağıdı var, onu da al. Enflasyon ortamında tuvalet kağıdı da alsan kârdasın. Hiçbir şey almamaya göre. Yapabileceğin en kötü şey zaten hiçbir şey almadan öyle beklemek.